Arkadaşlar tekrar merhabalar. Keeneland ABD çalışmalarım da bitti. Tablo çalışmalarım. Bunu da kaydını gene birlikte yapalım. Birinci koşu satış koşusuyla başlıyorlar. Bir nolu safkan son yarışını kazanan bu safkan kalite handikap puanı kazanç puanıyla yarışta benim favori atım haline geldi. Kalite puanları yüksek veren 5 ve 3 nolu safkanlar. Bu ata rakip çıkabilecek safkanlar olarak görmekteyim. 2 bunlardan sonra. 5, 75 kalite puanı ile grubun en kaliteli safkanı durumunda. Son yarışı üst grupta 0 çekmiş. Son yarışı kötü. Üst gruplarda ise eğer bu safkan bu yarışta ciddi anlamda şanslı olur. 1'e rakip çıkar 5 numara safkan. 3'ten de iyi bir yarış gelebilir. Bunu da göstermiş olayım. İkinci koşu satış koşusu gene şartlı mücadele. Son yarışları önemlidir bu satış koşularında. Kalite handikap puanları mutlak önemlidir. Kazanç ve handikap puanıyla gruptan yukarıda çıkan bir nolu safkan net favoridir yarışta. Kazanması normal sonuç olur. Sallanır da başka bir şeyler olursa yarışta 7 yaşında 11 ve 12 nolu safkanlar. Bunlardan güzel bir yarış gelir. Kalite handikap puanları yerinde olan bu safkanlar bire rakip çıkarlar. 3 buranın sürpriz yapabilecek kapasiteye sahip safkan olarak gördüm arkadaşlar. Diğer atların yazımını size bırakın. Sürpriz çıkartabilir burası satış koşusu. Bir de onu söyleyeyim. Üçüncü koşu maiden dişi 3 nolu safkan. Burada 65 kalite puanını veriyor. Favorimdir. Ara veren 8 nolu safkan 4 yaşının avantajı var. Bir ihtimal kalite handikap puanı yerinde. Tekrar 7 nolu safkan 66 kalite puanı ile grubun üstünde. Bu da ara vermiş. Bu aralardan etkilenmezlerse bu atlar yarışta olurlar. 3'ü tek kullanmayacaksınız eğer 8, 7 ve handikapsız 2 atımız var. 2 ve 4 nolu safkanlar. Bu atları da kuponlarınızda bulundurmanızı tavsiye ederim. Biraz zor bir yarış gibi geldi bana. Çünkü net performansları yok atların. Sadece handikap puanları var. Ona göre gittim ama birinin koşması durumunda kazanırı var. 3, 8 ve 7 nolu safkanlardan. Kötü durumdalar. O yüzden 2 ve 4 yeni koşan atlara da şans tanımakta fayda var. Dördüncü koşu tekrar maiden koşu. 2 nolu safkan tek yarışıyla aldığı handikap puanıyla 80 kalite puanıyla yarışta benim favori atımdır. Tekrar 4 yaşında olan 541 gün ara veren Altınoğlu safkanı iyi hazırladılarsa grubun üstünde bir safkan. Bu da yarışta olur, kazanma ihtimali yüksek bir safkan haline gelir.
3 nolu safkan 73 kalite puanıyla birden daha kaliteli durumda. Yine bu 2 ve 6'ya rakip olabilecek diğer bir safkan. Maiden'lar bizdeki Maiden'lar gibi terslik çıkartabiliyorlar. Sırasıyla 1, 7 ve 9 nolu safkanları da sürprizde önereceğim atlar haline geldiler. Bu bilgiyi aktarmış olayım. Bizdeki Maiden'lar gibi patlıyorlar. Genelde burada da yapıyorlar onu. Burası da sürpriz bir çıkartma, sürpriz getirme durumları var. 5. koşu şartlı dişi. Dişi yarışı sürprizi çıkartabilir. Ancak iyi atlar var burada. 3 nolu safkan. Kazanç puanı 91 olan, kalite handikap puanı 63 olan bu safkan 4 yaşının avantajı son üçüncülüğüyle yarışı kazanması normal sonuç olur. Bence tek ciddi rakibi var. 1 nolu safkan 3 koşmazsa 1 yarışını kazanır. Bir de 65 kalite puanıyla bu ata direkt olarak rakip çıkar. Diğer atların şansı bu atlardan sonradır. Yaşları da 4 yaşında olduğu için bu avantajlarıyla ön planda kalırlar. 4 nolu safkan bu iki atın arasına girmeye çalışır görebildiğim kadarıyla. Verdiği 63 kalite puanıyla. Geçiyorum burayı da. 6. koşudayız. Şartlı bir yarış. Son ikinciliği grubun üstünde olan kalite handikap puanıyla 2 nolu safkan net favorimdir. Yarışını kazanmasını beklerim. Böyle atlardan birincilik bekliyorum. Sürprize çıkar bu at genellikle ama AGF'lere bakmadım. Nasıl bir sonuç verecek bilmiyorum. Ben de direkt favori çıkıyor. Kazanmasını beklerim. Kazanç kalite handikap puanıyla da 6 nolu safkan bu ata rakip olur. İkili bitirebilirler. 2-6 6-2. Bu iki at da koşmaz ise sürprizini 1, bakın 84 kalite puanı veren 1, 3 ve 7 nolu safkanlar yapabilirler. Son yarışları iyi olan 3 ve 7 kalite handikap puanları 76 grubun yukarıdaki kazanç bölgesinin grubun üstünde kaldılar. Bu bilgiyi de aktarmış olayım. Yani çok sürpriz 8 diyeceğim ama son yarışları çok kötü. Geçiyorum orayı da. Son koşu açık dişi 10 nolu safkan 86 kalite handikap puanı kazanç bölgesindeki puanıyla da gruptan üstün yukarıda kalan bu safkanın yarışını kazanmasını beklerim arkadaşlar. Net olarak 10 nolu safkanı tek olarak öneririm. Dişi yarışıdır. Yani böyle dişi yarışlarda direkt çıkan atlar olur. Bazen koşmayı verirler. Eğer koşmazsa, istediğiniz yarışı yapmazsa 7 burada 75 kalite puanıyla Bu grupta söz sahibi olabilecek diğer bir safkan olarak karşıma çıktı. Ve diğer atlar sürprize çıkan 3-9 son yarışları ve birinin ara vermesiyle geri planda tutuyorum. Ama hazırladılarsa ancak devreye giriyorlar. 84'lük 3, 3 nolu safkan, 9 ve 1 nolu safkan. Önermiyorum. Tek olarak 10 nolu safkan bu grubu geçmesini bekliyorum. Bu kadar arkadaşlar Keeneland'da. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun.